Arkadaşlar merhaba. Bugün size kelime bulutu yapma aracı Tagul'u tanıtacağım. Google'a Tagul yazıyoruz. Bu WordArt'ın bir aracı. Hemen ilk çıkana tıklıyorum. Evet, burada kayıt olabilirsiniz. Kayıt olmadan da devam edebilirsiniz. Ben kayıt olmadan devam ede tıkladım. Burada kelimeler var. Bunları örnek olarak yazmış, siliyorum. Mesela matematikle ilgili kelime bulutu oluşturalım. Matematik deyince aklımıza ne geliyor? Problem, kareli defter. Boşluğa tıklayınca yeni satır çıkıyor ya da nedir? Çözüm. Bir de geometri yazalım. Siz bu kelimeleri arttırabilirsiniz. Bunların boyutunu, rengini, fontunu değiştirebilirsiniz. Rengini mesela problem kırmızı olsun istiyorum. Bu mavi olsun. Bu sarı olsun. Bu da pembe olsun. Evet, buradan renklerini seçiyorsunuz. Buradan isterseniz yazı tipini seçiyorsunuz. Sonra kelime bulutu ne şekil olsun istiyorsanız onu seçebiliyorsunuz. Ben kelime bulutumu bugün kalp şeklinde yapmaya istedim. Burada fontunu seçiyorsunuz. Hangi yazı tipinde olsun derseniz onu yazarsınız. Burada da kelime bulutumda kelimeler nasıl dursun istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Burada da ince ayarları var ve son yaptıktan sonra buraya tıklıyorum ve yükleniyor kelime bulutum. Çok eğlenceli, keyifli. Ben hızlıca anlatmak zorunda kaldım 3 dakikaya yedirmek için. Siz detaylı araştırırsınız. Çocuklarınız keyif alacaktır. İşte benim matematikle ilgili kelime bulutum. Buradan da JPEG şeklinde indirip bilgisayarınıza kaydedebilirsiniz. Hoşçakalın.